Yedinci sorumuzu çözelim arkadaşlar. İfadeler verilmiş. A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisi diyor kök doksan altının. Öncelikle kök doksan altıyı ya da doksan altıyı çarpanlarına ayırırsak eğer doksan altı ikiye böldüğümüz zaman kırk sekiz. kırk sekize bakalım arkadaşlar. ikiye böldüğümüz zaman yirmi dört. yirmi dördü ikiye böldüğümüz zaman on iki. Buradan da dört çarpı altı, iki çarpı iki çarpı altı şeklinde yazabiliriz. Kök doksan altı eşittir karekök içerisinde iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı şurası üç olacak, üç. Şimdi kök iki yerine A, kök üç yerine B yazmamız isteniyor bizden. Şimdi kök dışına çıkan ifadelere bakalım. Ee, dört iki olarak çıktı çarpı, dört iki olarak çıktı çarpı, kök iki ve kök üç kaldı arkadaşlar. Kök içerisinde iki ve üç kaldı. Kök iki yerine A yazıyoruz. Kök üç yerine B yazıyoruz. O zaman dört A B olarak kök doksan altıyı bulabiliriz. Cevap D seçeneği.